Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Atatürk'ün eğitim hayatını anlatacağız. Kitaplarda Mavi Gözlü Çocuk Mustafa olarak geçen konu hakkında bizim işimize yarayacak can alıcı noktaları, püf noktaları, çok önemli bilgileri, püf bilgileri paylaşacağız arkadaşlar. Evet. Önce hepinizin bildiği bilgilerle başlayalım arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal yani Mustafa bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa'nın ailesi Osmanlı'da uygulanan iskan politikası kapsamında Rumeli'ye yerleştirilen Türkmenlerdendir. Yani Mustafa Kemal'in ailesi de önceden Anadolu'da yaşarken Osmanlı'nın uyguladığı iskan politikası nedeniyle Rumeli'ye yerleştirilmiş. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü Selanik şu an Yunanistan toprakları içerisinde. Oysa o zaman Selanik bir Osmanlı toprağıydı. Bunu o, e, o konuda kafa karışıklığı yaşamamanız için söylüyoruz arkadaşlar. Mustafa'nın yani Atatürk'ün Fatma, Ömer, Ahmet, Naciye ve Makbule adında beş tane kardeşi vardır. Ancak Makbule dışındaki kardeşleri küçük yaşta vefat ediyorlar. Babası Ali Rıza Bey bir süre, bir süre gönüllü subaylık yapıyor, gümrük muhafaza memurluğu yapıyor ve ticaretle uğraşıyor. Yani Ali Rıza Bey çeşitli işlerle uğraşmış. Zübeyde Hanım ise okuma yazma bilen kültürlü bir ev hanımıdır diyoruz. Evet, bunlar Atatürk'ün aile hayatıyla ilgili bilmemiz gereken kısa ve özet bilgiler arkadaşlar. Evet, püf çıkarım. Burası önemli arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkabilir çünkü. Mustafa Kemal'in yetiştiği aile ortamı, küçük yaşta babasız kalması, karşılaştığı zorluklar ve Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu siyasi, askeri ve ekonomik durum onun iyi bir asker ve devlet adamı olarak yetişmesinde etkili olmuştur. Atatürk'ün yaşadığı zorluklar onu iyi bir devlet adamı olarak yetiştirmiştir.
Evet, püf nokta. Mustafa'nın hangi okulda eğitime başlayacağının evde tartışma konusu olması, Osmanlı'da bir eğitim birliği olmadığını, farklı metotlarla eğitim yapan kurumlar bulunduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu sorularda çok karşınıza çıkacak. O yüzden bunu iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Mustafa Kemal okula başlayacağı zaman annesiyle babası hangi okula gitmesi konusunda fikir ayrılığına düşüyorlar. Annesi geleneksel eğitim yapan mahalle mektebine, babası modern eğitim yapan Şemsi Efendi Okulu'na gitmesini istiyor. Ve bu tartışma konusu oluyor. İşte bu Osmanlı'da farklı eğitim metotlarıyla eğitim yapan kurumlar olduğunu, bir eğitim birliği olmadığını gösteriyor. Püf bilgimize bakalım arkadaşlar. Osmanlı'da dini derslerin ağırlıkta olduğu mektep ve medreseler, yeni açılan batı tarzı okullar, askeri okullar, meslek okulları, azınlık okulları ve yabancı okullar vardı. Bu okulların her biri kendi amaçları doğrultusunda eğitim yapıyordu. İşte buradan bir püf çıkarıma ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği yoktur. Eğitim birliği olsaydı bütün okullarda aynı müfredat, aynı eğitim programı uygulanırdı. Evet, bir püf bilgimiz var arkadaşlar. Mustafa annesinin isteği üzerine ilk olarak mahalle mektebine başlıyor. Yani Atatürk'ün gittiği ilk okul mahalle mektebidir. Bu okula da annesinin isteği üzerine gidiyor. Mahalle mektebi geleneksel eğitim yapan, dini ağırlıklı eğitim yapan bir okuldur. Daha sonra babasının isteği dikkate alınarak yeni açılan ve modern yöntemlerle eğitim yapan Şemsi Efendi Okulu'na geçiyor. Yani önce annesinin isteği üzerine mahalle mektebine başlıyor. Daha sonra babasının isteği üzerine yeni açılan ve çağdaş eğitim yapan Şemsi Efendi Okulu'na geçiyor. Şimdi buradan bir püf çıkarımda bulunabiliyoruz arkadaşlar. Mustafa'nın eğitim hayatına modern bir okulda başlaması onun yenilikçi, araştırmacı ve özgürlükçü bir kişilik kazanmasında etkili olmuştur. Bu sorularda karşımıza çıkar arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Evet, püf bilgi. Mustafa Şemsi Efendi Okulu'nda okurken babasını kaybetmiş ve bir süre eğitimine ara vermek zorunda kalmıştır. Bazen bilgi amaçlı sorularda karşımıza çıkabilir. Hangi okulda okurken babasını kaybetmiştir? Şemsi Efendi Okulu'nda okurken babasını kaybediyor arkadaşlar. Evet, püf noktalara bakalım. Mustafa Şemsi Efendi Okulu'nda okulundan sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor arkadaşlar. Rüştiye ortaokul demektir. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Rüştiye ortaokul demektir. Selanik Mülkiye Rüştiyesi aynı zamanda sivil ortaokuldur. Çünkü Atatürk'ün gideceği okullardan bir tanesi de Selanik Askeri Rüştiyesi'dir. Yani bu e, Selanik Mülkiye Rüştiyesi sivil ortaokuldur. Selanik Askeri Rüştiyesi askeri ortaokuldur. Bunu da böylece bilelim arkadaşlar. Mustafa Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken çevresinde gördüğü subaylardan etkilenerek asker olmaya karar vermiş ve gizlice askeri okulun sınavlarına girmiş ve kazanmıştır. Yani Mustafa Kemal'in Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitmesinde, Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına girmesinde çevresinde gördüğü subaylardan etkilenmesi önemli bir yere sahiptir. Bu yaşadığı ortamın, çevrenin Mustafa Kemal'in evet karar vermesinde etkili olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkabilir. Evet. <clears throat> Bir püf çıkarımımız var arkadaşlar. Mustafa'nın asker olmak için gizlice sınavlara girmesi ve kazanarak bu okula kaydolması onun kararlı ve idealist bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Bu da sorularda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Püf bilgi, Mustafa Kemal mahalle mektebi ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeki eğitimlerini yarıda bırakmıştır. Bu okulları bitirmemiştir yani. Mahalle mektebinde bir süre okuyordu. Ondan sonra Şemsi Efendi Okulu'na geçiyordu. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeki eğitimini de yarıda bırakarak Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Evet, püf bilgilerle Devam edelim arkadaşlar. Mustafa sınavlarına girerek kazandığı Selanik Askeri Rüştiyesi'nde zekası ve yetenekleriyle öğretmenlerinin sevgisini kazandı. Kemal adını bu okuldaki matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa'dan aldı. Evet, yani şunu biliyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal, Kemal adını Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okurken matematik öğretmeninden alıyor. Ayrıca Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Nakiüddin ona bağımsızlık ve vatan sevgisi duygularını aşılıyor. Bu şunu gösteriyor arkadaşlar, askeri okullardaki öğretmenlerin vatan sevgisi, bağımsızlık, millet sevgisi gibi duyguları taşıdıklarını gösteriyor. Püf çıkarım, burası önemli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Selanik Askeri Rüştiyesi'nde sınıf çavuşluğu ve müzakerecilik gibi görevler üstlenmesi onun liderliğini ve kendine olan güvenini gösterir. Burası da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Özellikle e, sorularda çok karşımıza gelecek olan bir çıkarım. Evet. Püf bilgilerle devam edelim arkadaşlar. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde okurken sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyat ve hitabete ilgi duyuyor. Ayrıca yabancı dilini yani Fransızcasını geliştirmek için özel dersler alıyor. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'den tarih bilinci, milli tarih bilinci ediniyor. Bunun dışında Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu ve Voltaire gibi Fransız yazarların eserlerini okuyor. Milliyetçilik, eşitlik, özgürlük, adalet, demokrasi gibi kavramlarla tanışıyor. Ayrıca yerli yazarlardan özellikle Namık Kemal'in vatan, millet sevgisi, hürriyet gibi düşüncelerinden Mehmet Emin Yurdakul'un da Türkçülük fikirlerinden etkileniyor. Yani Mustafa Kemal'in fikir hayatı, düşünce yapısı Manastır Askeri İdadisi'nde şekilleniyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Evet. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ni bitirdikten sonra İstanbul Harp Okulu'na giriyor. Harp Okulu'nda okurken arkadaşlarıyla birlikte bir gazete, dergi çıkarıyor ve burada düşüncelerini arkadaşlarına evet aşılamaya çalışıyor. bin dokuz yüz ikide İstanbul Harp Okulu'ndan teğmen rütbesiyle mezun oluyor.
Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nde okurken ülke iç, ülkenin içinde bulunduğu siyasi durumu ile yakından ilgileniyor. Çünkü İstanbul aynı zamanda Osmanlı'nın başkenti ve Osmanlı'nın içinde bulunduğu siyasi durumu yakından görme şansına sahip oluyor. Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni kurmay yüzbaşı olarak bitiriyor ve ilk görev yeri olan Şam'daki beşinci Ordu'ya atanıyor. Zaten bunu askeri hayatını anlatırken de bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, püf tekrar. Şimdi burası da önemli arkadaşlar. Çünkü burada şu ana kadar anlattığımız bilgileri bir toparlayacağız arkadaşlar. Mustafa Kemal'in okuduğu okullar. Bir, Mahalle Mektebi. Mahalle Mektebi geleneksel eğitim yapan bir okuldur ve annesinin isteği üzerine bu okula gitmiştir arkadaşlar. Şemsi Efendi Okulu modern eğitim yapan bir okuldur ve babasının isteği üzerine bu okula gitmiştir. Selanik Mülkiye Rüştiyesi sivil ortaokuldur. Bu okulu yarıda bırakıyor arkadaşlar. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Selanik Askeri Rüştiyesi askeri ortaokuldur. Kemal adını burada matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa'dan almıştır. Manastır Askeri Rüştiyesi burada arkadaşı Ömer Naci'den, Fransız yazarlardan, yerli yazarlardan etkileniyor. Yani düşünce hayatı Manastır Askeri İdadisi'nde şekilleniyor. İstanbul Harp Okulu burada gazete ve dergi çıkarıyor arkadaşlar. İstanbul Harp Akademisi'nde okurken de ülke sorunlarıyla yakından ilgileniyor diyoruz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla ilgili anlatacağımız önemli püf noktalar bunlardı. Bir sonraki püf dersimiz Mustafa Kemal'in fikir hayatı olacak. Bir sonraki dersimize sizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza da tavsiye ediniz ve yeni çıkan kitabımızı da edinirseniz çok yararlanacağınıza inanıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, başarılar.